Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar şunu şunu anlatayım önce. Biz şimdi burada anlatıyoruz ya, diyoruz boğa öncesinde gelecek, patlayacak falan diye. Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Bundan önceki boğalarda önce, yani iki bin on yedide zaten herhangi bir meme token yoktu. Doge vardı. İşte çok fazla bilinmiyordu falan. Bitcoin patladı o zamanlar sadece. Ondan sonra çıkan iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi iki bin yirmi birde Doge patladı. Ardından Shiba patladı. Ardından Pepe patladı. Ardından Bonk patladı. Ardından Dogwifhat patladı. Memelerde. Meme coinlerde. Şimdi burada anlatmaya çalıştığımız şey bu. Yani biz boğaya giriyoruz ama boğaya girerken de bir önlem almaya çalışıyoruz. Şimdi tamam, sağlam coinlerimiz var bizim açımızdan. Bizim düşündüğümüz açıdan sağlam coinlerimiz var. Ama biz şöyle düşünüyoruz. Diyoruz ki burada Shiba'da, Pepe'de, Bonk'ta hepsi bir ön satışa girmiş ve bu ön satıştan en fazla iki milyon dolar toplamış arkadaşlar. Bu yüzden hani BitDoge benim babamın oğlu değil. Ben BitDoge'ye niye yatırım yapayım değil mi? Babamın oğlu değil sonuçta. Bir de biliyorsunuz yani buna bin dolarlık bir yatırım yaptım ben. Biz birini tutturabilirsek bizim için yeterli. Çünkü meme tokenlar biliyorsunuz ki bir milyon dolardan bir, bir açıyor, bir milyar dolara gidiyor. Aradaki üç sıfırı senin karına atıyor. Yani senin yüz doların varsa yanına üç sıfır atıyor. yüz bin doların oluyor bir anda. Şimdi bu furyayı bir öncekinde kaçırdık. Pepe'de kaçırdık. Ama aynı şöyle düşündük. Dedik ki yani biz burada hani kaybımız olacaksa da ön satışta olsun. Tamam ya, çoğu kişi bekliyor Pepe'dir, Shiba'dır. Onlar artık patladı. Yani onların sana kazandıracağı ne? Ne, ne kadar? üç x, beş x, on x. Hadi kazandırsın on x. Ama sıfırdan bir coin tutturamadığın zaman meme coinleri de o kadar yüksek bir miktarlar yatırmak isteyen kişiler olduğunu düşünmüyorum ben. Hani bizim grupta da yok. Ee, sizin de böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha ben, bana mantıklı bu şekilde geliyor. Ha he he de var. Mesela hiç beklemezsin, bir anda patlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu işler e, biraz şansa, biraz araştırmaya bakıyor. Ama gördüğüm yani en iyi coinlerden en iyi yatırım yaptığım coin BitDoge benim. bin dolarlık attım. Aşağıya linkini bırakacağım. En az yüz sekiz dolarlık alınıyor. Bilginiz olsun. Ee, ve bu adamların yazılımcılara geliş şeklini de biliyoruz biz. Hani çanta çanta paralarla, paralarla geldiğini biliyoruz. Bunu yani bunun tokenin kendi fiyatı olmadığını buradan açıklamak istiyorum. Çünkü altı yüz yetmiş bin dolar sadece sizin oraya yatırdığınız. Kendi içlerinde ne kadar bir faaliyet yürütecekler, ne kadar marketing yapacaklar, bunu çıktıktan sonra göreceğiz. Bu arada üç ay içerisinde bir kripto para biriminin patlayacağını düşünüyoruz arkadaşlar.
Düzeltiyorum. üç ay içerisinde bir meme token'ın patlayacağını düşünüyoruz. Çünkü boğadan önce her zaman patlamış abi. Kasım, biz Ekim'deyiz şu anda. Kasım, Aralık, Ekim, Kasım, Aralık. Bu üç ay içerisinde bir tane meme token, meme token gene öyle sıfırdan gelecek. üç ay içerisinde tepeye doğru çakacak. Bizim yani umuyoruz ki BitDoge olur ya da H H olur. H H'ye yüz dolar attım, BitDoge'ye bin dolar attım ben. Biz yani BitDoge'yi seçiyoruz daha çok. Anlatabiliyor muyum? Yani arada kalanlar varsa biz daha çok BitDoge'yi seçiyoruz. Aşağıdaki linkten girmeniz önemli. Bak bir sürü bir sürü kişi yazıyor. Diyor ki ben diyor farklı bir linkten girmişim. Farklı linkten girdiğim için alamadım diyor coin'i. Bir sürü şey var. Böyle hile siteler var. Hile siteler. Biz altta link bırakıyoruz ki o link bizim aldığımız yer ve sağlam olan link o. O anlamda yani. Yoksa herhangi bir sıkıntı yok. Kendiniz bilirsiniz. Meme tokenlarla ilgili de kendiniz bilirsiniz. Bundan en az yüz sekiz dolarlık alına-, alınabiliyor. Burada da bir mesaj alabilirsiniz zaten. Hani yüz sekiz doların altında yatırım yapan adam bana yatırım yapmasın de, gibisinden diyor diye düşünebilirsiniz. Ee, BitDoge'yi düşünebilirsiniz. Ben aşağıda linkini vereceğim. O linkten tıklayın. Ee, başka linkten tıklayıp da paranızı kaybetmeyin diye söylüyorum. üç ay içerisinde bir meme token patlayacak arkadaşlar. Bu BitDoge mi olur, H H mi olur, yoksa diğer başka hiç adını bile duymadığınız bir kripto para birimi mi olur bilmiyorum. Ama şunu düşünüyoruz. Muhtemelen değeri bir milyon dolardan daha aşağı olacak. Ya da iki milyon dolardan daha aşağı olacak muhtemelen değeri. Ve patlama sonrasında da bir anda biliyorsunuz meme token bir anda patlıyor. Patır kütür her yerde listeleniyor. Bir bakmışın el avuçta millet gitmiş, e, tatile. Bakıyorsun. Bakalım Pepe'de yakalayamadık. Burada yakalama ihtimalimiz var diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani BitDoge'nin ben şansının olduğunu düşünüyorum. Bu patlayacak meme tokenlar arasında şansının olduğunu düşünüyorum. Ha illa patlar mı patlamaz mı onu zaman geçecek göreceğiz. Ee, şimdi bizim asıl konumuza gelelim. Bu arada önümüzdeki ay Kasım'ın yirmi yedisinde Terra Classic'te on katı bir yükseliş bekliyoruz. on katı bir yükseliş bekliyoruz. Bu on katı yükseliş nasıl gelecek diyenler var. Nasıl böyle bir şey gelebilir diyenler var. Ee, şu dalga. Bakayım bu ne kadar sürmüş. Bakın arkadaşlar bu Kasım, Aralık. Bak Kasım'ın yirmi yedisi başlangıç tarihi verdim ben. Ee, siz yani onun nereden alırsanız alın. Bak yirmi, yirmi yedi, yirmi yedi Kasım. Bu sadece burada değil.
Kasım aylarında Terra Classic'te bir patlama yaşanıyor ama bu patlama çok çok daha büyük olacak diye düşünüyoruz. Bir on x'lik patlama düşünüyoruz. Bu nasıl geliyor? Hemen şuradan görelim. Bu ortalama arkadaşlar on bir, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, iki bir hafta. Mesela burada bir haftada beş x gitmiş geçen sene. Geçen sene bir haftada beş x gitmiş. Tabi burada bir haftada beş x gidecek diye bir şey yok. Kasım'ın yirmi yedisinde o yükseliş başladığı zaman biz on katı, on katına gele, gelebileceğini düşünüyoruz. Yani Terra Classic'in şu anki fiyatından iki tane sıfır atacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki Kasım ayında göreceğiz onu da. Bu, bu konuda bizim tahminlerimiz bu konuda biraz, e, yani tahmin ediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Öyle çok kapılmayın. Ama LUNC bizim temel coin'imiz. Bunu da unutmayın. Kasım'da on x yapacak da Haziran'da kaç x yapacak? Arkadaşlar yüz x bin x arası bir fiyat bekliyoruz LUNC'ta. Çünkü fiyatı da çok düştü. Tam şu an alım aşamasına geldi. Fiyatı çok düştü dediğim yani düştü de geri çıktı. Ama Terra Classic'te biz Kasım ayında bak önümüzdeki ayın yirmi yedisinde yirmi yedisine kadar yükseliş trendinin başladığını görebilirsiniz. İşte Kasım ayının yirmi yedisinde iki x gittiğini görürsünüz. Mesela şuradan üç sıfır şurayı üç sıfır iki görürsünüz mesela. Ya da üç sıfır üç görürsünüz. yirmi yedisinden sonra bir on x'lik gidiş göreceğiz. Bu yirmi yedisinde bitecek diye bir kanun kural yok. Kasım'ın yirmi yedisinde boğa sezonu başlangıcı bekleniyor. O yüzden Kasım'ın yirmi yedisinden sonra Haziran ayına kadar da yükseliş trendi devam edecek. Yani o nasıl geliyor? Nasıl oluyor? Ben onu anlatayım. Öncelikle arkadaşlar Kasım, Kasım ayında Kasım ayında bizim beklentimiz şu yönde. Sağlam coinler Kasım ayında iki x üç x gidebilir. Bir ayda iki x üç x gidebilir. Bu iki x üç x gidecek kripto para birimleri hangileri? Ben söyleyeyim size şimdi. Ee, biz Terra Classic'i bekliyoruz. Zaten Terra Classic'in Kasım ayında, yani Kasım ayında gideceğini az çok tahmin ediyoruz. Tamam. Ee, bunu işte biliyorum da kesin gidecek de o olacak da bu olacak da diye konuşamıyoruz. Çünkü biliyorsunuz siz bir kuralları daha iyi biliyorsunuz. Ama Kasım ayında bir on x geldikten sonra daha ayrıntılı konuşuruz o konuları. Biz mesela X R P'nin gideceğini düşünüyoruz. Kasım ayında iki x, X L M'nin gideceğini düşünüyoruz. Şimdi buradaki yayını alın abi. X L M, X R P giderse yayarsınız. Ama e, inşallah gitsin. Gitsin de o yayması mayması önemli değil zaten. X R P'nin, X L M'nin, LUNC'un gideceğini düşünüyoruz.
Burada yapılması gereken şey belli. Yatırımını yaptın geç. Yatırımını yaptın bekle. Şimdi ben size söyleyeyim. iki yıl önce Terra Classic yatırımı yapanlar önümüz bu Kasım ayı ile Haziran ayın, ayına çok dikkat etsinler. Kasım ayı ile Haziran ayı arasında gelecek bir boğa sezonunda Terra Classic'in diğer coinlerden ayrılacak. Bak bir de şu var. Şu eleştirilere kısmen katılıyorum, kısmen katılmıyorum. Onu da söyleyeyim. Mesela diyor ki abi diyor boğa sezonunda zaten her coin neredeyse beş x gidiyor, on x gidiyor. E Terra da beş x on x gider. Burada farkımız ortaya çıkacak abi. beş x on x gitmeyecek. beş x on x Terra Classic için hiçbir şey değil. Yakım kartını başlatmadı. Bak çok kişi yanılacak. Bak çok kişi yanılacak. Bu kanal otuz bin izleniyordu abi. Şu anda üç bin izleniyor, dört bin izleniyor bu kanal. Niye olduğunu söyleyeyim ben size. Lunch satıyorlar ve bakmak istemiyorlar bir daha. Lunch'u satıyorlar ve bakmak istemiyorlar. İşte ailevi sebepler olur. O alınır, o satılır, o öyle olur, bu öyle olur. Herkes elindeki e, rezervi tutmuş olacak değil. Ama tutanlar kazanıyor zaten. Bu sektörde de öyle, borsada da öyle, altında da öyle, hepsinde öyle. Tutan kazanıyor abi. O yüzden burada dört bin kişi mi var? dört bin kişi, beş bin kişi mi var? beş bin kişi hiç fark etmez. beş bin kişinin elinde Terra Classic varsa Kasım'la Haziran ayı arasında yüz x ile bin x arası bir gidiş bekliyoruz. Kasım ayındaki yükselişten bunu çözebilirsiniz. Çok rahat çözebilirsiniz. Nasıl? Kasım ayı geldi abi. Ayın yirmi yedisine dayandı. Ayın yirmi yedisine kadar Lunch'ta şöyle bir hareket gördüyseniz şöyle bir hareket yukarıya gidecek demektir. Tamam. O yani orada o buradan bir önceki Kasım ayında zaten götüreceklerdi. Onu söyleyeyim ben size. Yani o üç sıfır yirmi beşe boşuna getirmediler. İçeriye fon sokmadılar. Sonra fonu geri çektiler. Ee, o zaman gidecekti. Ama siyaset bunu engelledi ve şu anda Amerika seçimleri de bitmiş olacak. yirmi yedisinde, ayın yirmi yedisinde büyük bir boğa döngüsüne gireceğiz. Ve bu boğa döngüsü sandığınız gibi bir şey olmayacak. Neye biliyor musunuz? Çünkü geçenki boğa sezonunda e, Bitcoin yedi bin dolara düştü. altmış bin dolara çıktı mesela. Yani bu yedi bin dolara düşer, altmış bin dolara çıkar bir fiyat artık ortada değil. Şu anda Bitcoin'in fiyatı ortalama altmış bin dolar. altmış bin dolardan abi nereye çıkar? iki yüz küsür bin dolara çıkabilir. Bunun ihtimali var. Ama şöyle düşün. Sen yüz dolar atıyorsun. dört x yaptın. dört x yaptı. Sen dört yüz doların oluyor. Para kazanmıyorsun yani. O yüzden burada tabii büyük yatırımcı kendini ona göre planlar. Küçük yatırımcı kendini ona göre planlar. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum. Herkes yani şu anda beni izleyenlerin yüzde sekseninin yatırım hacmi bin dolar abi. yüzde sekseninin. yüzde yirmisinin daha düşük, daha yüksek ama Yani yüz dolar yatırım hacmi olan da var. bin dolar yatırım hacmi olan ama ortalama bin dolar. Burada önemli olan şey ne biliyor musunuz? İşte o bin doları, bin doları sen bu boğa sezonunda yüz bin dolar yaptıysan sen başarılı bir boğa geçirmişsin demektir. Ama sen o bin doları büyük bir coin'e attıysan, beş x yaptıysan beş bin dolar senin için başarılı bir boğa sezonu değildir abi. Tamam, sen dört yıl beş x için beklemedin. O yüzden sakince beklemek gerekiyor. Göreceğiz. Bunların hepsini yaşayacağız. Ee, bu sabır işi. Çünkü biliyorsunuz abi, mesela benim cebimde yüz lira var, tamam mı? Ben yüz liraya gittiğim zaman markette para bitiyor. Kara kara düşünüyorum. Ben nasıl alacağım marketten diye. Değil mi? Hepimiz aynıyız ya. Hepimiz aynıyız. Kara kara düşünüyorsun ya, ben bu marketten bu malzemeyi nasıl alacağım diye düşünüyorsun. Ondan sonra eline Binance geliyor. Bakıyorsun oradan lan buradan bozdurup da alayım. Ne yapayım? Diyorsun ve ondan kaybediyorsun. Yatırımcı cebinde bir milyon dolar. Kriptoda bir milyon dolar. Markete bile kendisi gitmiyor. Yatırımcı bekler. Bekliyor. Yani yatırımcıdaki sabır kimsede yok. O yüzden e, bu eşik atlama olayını anlamamız gerekiyor. E, umuyorum ki yani herkes, umuyorum ki bizi takip eden herkes yüz bin dolardan fazlayla ayrılır. O ay, yani bizim ayrı ayrı deneme, denemelerimiz de oluyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada denemelerimiz ne? Biz şimdi BitDoge'yi deniyoruz. bin dolarlık bir yatırımın biz yukarıya doğru gideceğini düşünüyoruz. Bisit'i mesela deniyoruz. Şu anda düşük. yirmi beşte ama şunu bilmiyorlar. Kendileri düşürüyor zaten. Niye? İnsanları içeriden çıkartmak için bu sefer. İnsanlar I C O sürecinde içeriye alıyorlar. Borsalarda listelemek için. Ondan sonra içerideki fonları çekiyorlar ki senin satman için. Bakın unutmayın. Bisiti falan bunlar acayip yerlere gelebilecek kripto para birimleri. Çünkü bu, bunun bir örneği yok. Örneği olmaması çok önemli. Burada BitDoge'ye yatırım yapmak, yani bizim bin dolarlık yatırım yaptık. yüz sekiz dolarlık en düşük yatırım yapılabiliyor. Ama üç ay içerisinde patlayabilir nitelikte bir kripto para birimi olduğunu düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Sen başka bir şey düşünebilirsin. Başka bir meme token bulabilirsin. Ama bizim analizlerimiz şunu gösteriyor abi. bir milyon do-, bir milyon dolardan daha aşağıda patlamış, anladın mı? Yani Shiba çıkmış, bir milyon dolardan daha aşağı fiyatı varmış. Ön satışa çıkmış. Ön satıştan sonra patlamış. Pepe ön satışa çıkmış, patlamış. Bonk ön satışa çıkmış, patlamış. Dogwifhat ön satışa çıkmış, patlamış ve bu ön satışa çıkan kripto para birimlerinin hiçbiri öyle milyon dolarlar almamış.
Mesela elli milyon dolar para kazanmamış ön satışta. Böyle bir milyon dolar, iki milyon dolar ama parasını iyi yönetmiş ve patlamış. Burada bizim yapmamız gereken şey çok belli. Belli abi. üç ay içerisinde bir kripto para birimi meme token patlayabilir. En düşük yüz sekiz dolarlık yatırım yapılabiliyor. BitDoge denenebilir. Aşağıya linkini bırakacağım. Launch. Kasım yirmi yediye kadar Launch'ta on x'lik bir yükseliş bekliyoruz. Bunu her Kasım yapıyor bu arada. Launch oluştuğundan beri her Kasım yapıyor. Kasım ayında bir on x'lik yükseliş bekliyoruz. Boğaya o on x ile girerse bir dalga yaratacaktır. Ve o dalgada inanılmaz yerlere gelmesine sebebiyet verecektir. bir. iki. Yakım kartını elinde bulunduruyor. Yakım. Halen yakmadı. Halen yönetim yakmadı. Ee, insanlar bunu unutsun diye bak hacimler macimler berbat şu anda. Şu anda Launch unutulmuş durumda ve unutturmaya da çalışıyorlar. Herhangi bir haber basmıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Unut, unutmaya siz unutun diye uğraşıyorlar. Burada anlatmam gereken şey size şu. Bir, bunu bir iddia olarak söyleyeceğim. Ee, biz yani biz bunun doğruluğunu az çok tahmin ediyoruz. Ama bu da tahmindir yani. Biz elli milyar dolarlık bir fonun şu anda en büyük şirketlerden birinde launch için ayrıldığını biliyoruz. Bak elli milyar dolarlık fonun. Zaten benim söylediğim rakama bir bakarsanız elli milyar dolara gelirseniz abi on x yüz x yapıyor zaten. Yani hiçbir şey yapmıyorsa yüz x yapıyor zaten. Ya bırak yakın makım hiçbir şey olmadı desen elli milyar dolar buraya girdiği zaman şu iki sıfır ortadan kalkıyor zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani yok parasına vermeyin diye uğraşıyorum. Yani luncunuzu yok parasına satmayın diye uğraşıyorum. Kendiniz bilirsiniz. Bak, karışmıyorum. Ama bizim zamanımız geldi. Onu söyleyeyim size. Kasım'dan sonra başlayacak bir e, trend geliyor. E, yok öyle olacak, yok böyle olacak. Bakacağız Amerikan seçimleri nasıl olacak. İki taraflı oynuyoruz bir de. Bir de öyle bir durum var. İki taraflı oynuyoruz. X R P, X L M, Lunch bunların hepsi Amerikalı yatırımcıların elinde kripto para birimleri. Biz tersine oynuyoruz. Toncoin diyoruz mesela. Niye Toncoin diyoruz? Hakeza, kazara, Hamala, Kam, Hamala mıydı? Kamala mıydı? O kadın seçilirse eğer, o kadının seçilmesi demek şu demek abi. Demokratlar eğer aklını başına almazsa, S E C başkanı değişmezse, yani Kamala Harris Biden'ın yardımcısıydı yani. Başkan değişmezse, demokratlar değişmezse, cumhuriyetçiler gelmezse, Kamala kripto böyle boğazından sıkar sıkar sıkarsa kripto bir yerden patlar. O yerde Toncoin olur. Çünkü Rusya'nın sokabildiği tek kripto para birimi Toncoin. Telegram'ın coin'i. Bunu unutma. Biz terse de oynadık yani o şekilde. Hani Toncoin'den yürürse Toncoin'den yürüyeceğiz. Biz o şekilde yatırım yaptık. Ya zaten yatırımlarımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Lunch, X L M, Toncoin, Bicity, BitDoge. beş. beş tane. bin doların üstünde beş tane yatırımım var. H H mesela yüz dolar. Ondan önce saydığım meme, meme tokenlar var mesela, bazıları. E, Rakun Makun var. Onlara da yüzer dolar attık. Ama biz yani tutturmalık oynuyoruz. Anlatabiliyor muyum? Tutacağını düşündüğümüz kripto para birimine iyi para attık. Biz meme token'a hiç para atmayız normalde. Hiç para atmayız, bakmayız bile. Bir I C O'da iki sağlam bir şey, sağlam bir yerden geldiği için ben buna yatırım yapma gereği durdu, duydum. Ha, kapatıp gidebilir, o da ayrı bir konu. Ama ben sağlam olduğunu düşündüğüm için yatırım yaptım. O yüzden şu linke, e, aşağıda veriyorum. Kendiniz bilirsiniz, kendiniz bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.